Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Tarkan'ın annesi Neşe Tevetoğlu bacağındaki damar tıkanıklığı nedeniyle ameliyat masasına yattı. Neşe Tevetoğlu önceki gün ameliyat oldu. Bacağındaki ağrılar üzerine hastaneye başvuran ve yapılan tetkiklerde damar tıkanıklığı tespit edilen Tevetoğlu geçirdiği bypass operasyonunun ardından normal odaya alındı. Neşe Tevetoğlu 2020 yılının Ocak ayında da sağ bacağında ağrı, uyuşma ve his kaybı şikayetleriyle doktora gitmiş, bacak ana atar damarında %100 tıkanıklık olduğu tespit edilince acilen ameliyata alınmıştı. Yaklaşık 2 yıl sonra yeniden aynı sorunları yaşayan Tevetoğlu bir kez daha operasyon geçirdi. Neşe Tevetoğlu'nun sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Tarkan'ın annesi Sayın Neşe Tevetoğlu'na geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.